Herkese merhabalar, evimize kanalımıza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyi olmaya çalışıyoruz, İyiyiz. Ee, bir sıkıntımız yok. Ee, bugün pazartesi biliyorsunuz, ablamlar herkes işe gittiler. Yeğenim bugün okula gidemedi çünkü dün sahile gitmiştik. Ee, sahilde dolanırken yeğenim e, ayağı çimlere takıldı. E, orada bir boşluk varmış. Onu göremediği için çim kaplanmış üzeri. E, o boşluğa ayağı düştüğü için düştü. Dizini e, şeye vurdu. Orada plastik parça varmış. Oraya vurdu. O yüzden dizinde bir ödem oluştu. Ben onu bir hastaneye götürdüm, getirdim. Daha doğrusu sağlık ocağına götürdüm. Şimdilik bir ağrı kesici, kas gevşetici bir krem yazdılar. E, o şu an içeride uzanıyor. Ayağına masaj yaptık birazcık. Ödem oluşmuş. Ödem geçene kadar bir iki gün raporu var. Ee, ağrısı geçmezse tekrar hastaneye götürüp röntgen çektireceğiz. Şu an içinde bir sıkıntı görmediğini söyledi doktorumuz. Ee, eğer hani iki üç gün geçmeyen bir ağrısı ve ödemi olursa mutlaka hastaneye götürüp röntgen çektirmek gerektiğini söyledi. Ee, şimdilik çok şükür içeride uzanıyor, dinleniyor. Ee, ben kalktım. İki çamaşır makine attım. Ee, iki makine çamaşır attım daha doğrusu, tam olarak da söyleyemedim. İki makine çamaşır çalıştırdım. Onları serdim. E, battaniyeler vardı. Hava çok güzel, böyle ılık ılık esiyor. Günlük güneşlik bir hava. E, yani İstanbul'da gayet de hemen kuruyabilecek bir hava şu an. O yüzden e, her şeyi yıkamaya çalışıyorum. Yaz geldi, bahar geldi. Böyle her şey tertemiz olsun. Bayram dönüşü işte evi temizledik. E, gördüğünüz gibi kapı çaldı. Bir yandan da e, bir sürü kargo var. Onlar gelecek tek tek. Nerede kalmıştık? İşte e, yeğenim götürdük. Gösterdik, geldik. E, şimdi biraz sonra da Niki'nin randevusu var. Niki Hanım'ın randevusu var. O da aşı olacak. Korona aşısının zamanı geldi. Cumartesi günüydü aslında. E, ama cumartesi hem yoğun olduğumuzdan dolayı, yani hem işlerimiz vardı. E, bayağı evde toparlanacak yerler vardı. Onlardan dolayı. Hem de cumartesi günkü veteriner hekimi beğenmediğim için ben pazartesi e, kendi Niki'nin ilk muayene olduğu hekimi var. Ona götüreceğim. O yüzden bugünün gelmesini bekledim. Şimdi e, biraz sonra onu götürüp getireceğim. Bir de de babamın randevusu var. Hastane randevusu. Babam gidip gelecek. Derken evi boş bırakmamam lazım ki çok kargo gelecek bugün. Bayramdan önce sipariş verdiğimiz e, bir sürü kargo var. Kız kardeşimin çeyizine aldığı, ihtiyaçları olup aldığı, ablamın kargoları var, benim var, yeğenimin kargoları var derken bayağı yoğun kargo günü bugün aslında. Her an kapı çalabilir. Sabah hasta, yani yeğenimi sağlık ocağına götürürken bile sekiz tane kargo geldi.
Şimdi de iki tane geldi. Bakalım daha çok kargomuz var. Bir yandan da evi boş bırakmamamız gerekiyor. O şekilde bir yandan da işlerimizi yapalım. Hem babam gidip gelsin, hem ben Niki'yi götürüp getirmiş olayım. Hem de kargolarımız biraz gel- gelsin, azalsın. O şekilde evde kalmamız gerekiyor çünkü. Şimdi kargolar geri dönerse de kim uğraşacak kargo şubesine git al falan. O yüzden bir yandan da işte işlerimizi falan yapalım. Zaten mutfağımı toplamıştım sabahtan. Ee, çay yaptım, kahvaltı yaptık. İşte babam falan, yeğenim kahvaltı yaptık. Onları topladım. Derken biraz dinleneyim. Bir beş on dakika sonra şu çamaşırlarımı da katlayayım. İki, iki makine çamaşır vardı e, asılmış dünden. Onları bir katlayayım, yerleştireyim. Ondan sonra da bakalım akşama ne yemek yapacağız, onu düşünelim. O şekilde. Şimdilik böyle. Hadi ben bir şu çamaşırlarımı katlayayım. Ee, görmüş olduğunuz gibi iki makine çamaşır yıkamıştım. Onlar kurudu. Onları aldım. Hemen onları hızlıca bir katlayayım. Yerlerine yerleştirelim. Ondan sonra evimizin işlerini yapmaya devam edelim. Niki al al. Hı? Kandırdım seni işte salak. Oy ben seni yapayım.
Evet, biz işlerimizi bitirdik. Yeğenimle birlikte şöyle kahve keyfi yapalım istedik. Türk kahvesi yaptık kendimize, bol köpüklü. Şöyle Milka almıştık biz e, Migros'tan. Migros'u gezmeye gitmiştik yeğenimle. O zaman bayramdan önceydi galiba. E, bunu görmüştük. İlk defa aldık. Nasıl bir e, hani tadı nasıl, lezzeti nasıl merak etmiştik. Hem de görsel olarak böyle e, hoşumuza gitmişti. Ben içinin böyle inekli olduğunu hani düşünmüyordum o zaman. Sadece üzeri böyledir diye düşünmüştüm. Ama çok güzel bir görseli var. Tadına baktık, çok lezzetliydi. Dedik bunun yanında güzel bir Türk kahvesi gider. Hemen şöyle hem bisküvi tadında hem çikolata tadında. Fresh ve hafif bir tatlı. Ben tavsiye ediyorum. İsterseniz Migros'tan bulabilirsiniz. Milka'nın Choco Mo. Şöyle yazıyor. Şöyle de bırakayım. Biz beş M Migros'tan almıştık. E, Migros'larda vardır diye tahmin ediyorum. Milka satış yerlerinde, yani marketlerde, bakkallarda bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Biz Migros'tan aldık dediğim gibi. Şimdi bunları bir afiyetle yiyelim biz. Herkese tekrardan merhaba. Biz kızımla hazırlandık. Şimdi veterinere gidiyoruz. Kontrolümüz var, hem de aşımız var. Gidelim, aşımızı yaptıralım. Hemen hızlıca evimize geri dönelim. Kızım. Biz aşımızı yaptırdık geldik. Ee, şimdiki ortalıklarda geziniyor. Ee, onu bıraktım, biraz dolanması gerekiyor aşıdan sonra. Ee, kendi haline bırakın dedi. Alerjik reaksiyon gösterebilir dedi. Çünkü geçen sefer de göstermişti. Ee, sürekli kontrol altında tutun. Şişme olursa tekrar getirin, alerji iğnesi yapacağız dediler. Çok usluydu bu sefer. Hiç ağlamadı, ısırmadı. Dediğim gibi e, bu veteriner hekimi zaten çok beğeniyoruz. E, eli de hafif. Hiçbir şekilde tepki bile vermedi iğneye. E, o şekilde. Şimdi size Niki'yi de göstereyim. Ne yapıyor bakalım bir. Kızım, sen evimizi mi dağıttın? Niki? Anneciğim, iyi misin? İyi misin hayatım? Oy seni yiyelim yiyelim yiyelim. Bu arada Niki kilo almış. bir kilo iki yüz altmış gram olmuş. Niki, Niki. Niki ile tanıştığımızda sekiz yüz gramdı. Şimdi bir kilo iki yüz altmış gram. Yavaş yavaş büyüyor kızım. Bakın yaramazlığına. Bakın annesinin yıkadığı halıyı nasıl ısırıyor. Sen kirlet kızım. Nasılsa hava güzel. Yıkar yıkar dururuz.
Evet, şimdi ben yemek hazırlığına başladım. Niki'yi getirdim. Niki'yi getirdikten sonra e, hemen bir akşam yemeği planladım. Akşam yemeğine yeşil mercimek yapacağım. Yeşil mercimek yemeği yapacağım. Biz çok seviyoruz. Erişteli falan güzel oluyor. Çok da lezzetli oluyor. Ee, bir de yanına salata yapacağım. O şekilde evde eksikler vardı. Niki'yi eve getirdim. Hemen bir manava gittim. Manavdan da şöyle muz aldım. Ee, biraz çeri domates aldım. Çeri domates yeni gelmişti. Çok da güzel. Bu şekilde çeri domates aldım. Biraz kabak aldım. Yeğenimle ben e, diyete giriyoruz. O yüzden biraz fazlaca kabak aldım. Kabaklı güzel tarifler yapacağız. Birazcık da salatalık aldım. Salatalığımız bitmişti. Şimdi onları dolaba yerleştireyim. Zaten bunları almaya gitmeden önce Niki'yi getirince, Niki Hanım, Niki Hanım'ı getirince hemen yeşil mercimek koymuştum haşlansın diye. Ben gelene kadar güzelce haşlanmış. Hemen onu süzeceğim. Hemen dolabıma yerleştireyim. Yemeğimi de koyayım. Yemeğimiz pişti. Çok güzel oldu. Şöyle. Biraz daha su ekleyeceğim ama bunu ısıtırken yapacağım. Şimdilik yemeğimiz hazır. Salatayı da artık gelmelerine yakın, işten gelmelerine yakın yapacağım. Bu şekilde. Evet, çayımızı içtik, yemeğimizi yedik. Şöyle güzel bir sahile gidelim, dolaşalım dedik. Bir sahil havası alalım istedik. Yeğenim biliyorsunuz e, dün sahilde düşmüştü, cumartesi günü. E, sahilde düşmüştü. O yüzden dizi biraz ağrıyordu, şişti. Sağlık ocağına götürmüştük. Rapor aldık ona bugün ve yarın için, salı günü içinde. Ödem oluşmuştu dizinde. Dedi ki bir hani yürüyemiyorum, hani o kadar uzun uzun yürüyemiyorum. En azından baba arabayla dolaştır falan dedi. Dedik bir dondurma alalım, biraz da hava alalım. Hava da güzeldi. Şöyle gittik, bir iki tur attık, bir on beş yirmi dakika kadar bir dolaştık. Sonra evimize geldik. Niki'nin de bugün aşıları oldu biliyorsunuz. Korona aşısı oldu. Korona iki oldu e, sanırım. Korona iki oldu. E, korona aşısı olduğu zaman Niki halsiz oluyor. Böyle biraz e, hareketsiz kalıyor. Yani yatıyor, dinleniyor. Biraz ağırlık yapıyor sanırım. Hani insanlardaki gibi hayvanlarda da etki gösteriyor. Şimdi o ablamın kucağında uyuyor şurada tam karşımda. Kalkmak istemiyor. Hep kucakta uyumak istiyor böyle bebek gibi. Zaten bebek. Ee, öyle. Bugünlük bu kadar. Ee, gezdik, tozduk, yedik, içtik. Bütün işlerimizi hallettik çok şükür. Akşam ettik. Ee, biraz da e, ailemle oturacağım, sohbet edeceğim. Ve izlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.